Ben hiç böyle olacağını hayal etmemiştim. Galiba benim Sedat'la evlenmem böyle kocaman bir hataydı.
Sen Gülcihan'la evlenmeye karar verdiğinde Gülcihan zaten Cavit'le sözlüymüş.
Sedat'tan hamile olduğunu biliyorum Canan.
Ben sadece içimdeki boşluğu doldurmak istedim. Sandım ki evlenince o boşluk dolar.
Bu gece karım olarak bana dünyanın en güzel hediyesini veriyorsun.
Hiç beklemediğim bir anda sen çıktın geldin. Sadece gözüme baktın. Ne demek istediğimi, ne hissettiğimi anladın.
Gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanan Camdaki Kız, sezon finaliyle Perşembe akşamı Kanal D'de.